Edrake mâ hiye. Nedir o haviye bilir misin? Haviyenin ne olduğunu sana ne bildirdi? Yani sen de bilemezsin demek. Ve mâ edrake mâ hiye demek bu demek. Sen de bilemezsin. Yani peygamber de olsan onun şiddetini sen de anlayamazsın. Narun hamiye, o kızgın bir ateştir. Yani onu tahayyül edemezsin, zihnine sığmaz. O haviyenin nasıl şiddetli bir yer olduğunu, nasıl şiddetli bir azap verdiğini sen peygamber olduğun halde sen de hayal gücüne sığmaz yani. Kızgın bir ateştir buyuruyor. Ateş zaten kızgındır. Kızgın ateş, narullah, Allah'ın ateşi. Tüm ateşler Allah'ındır. Ama Kur'an-ı Kerim bir de Allah'ın ateşinden bahsediyor yani. Daha şiddetli. Mesela tüm cennetler Allah'ındır. Ama Kur'an-ı Kerim nefs-i mutmainneye ulaşmış olanlar için cennetime gir. Fedhuli cenneti. Cennetim. Halbuki tüm cennetler Allah'ındır. Ama orada özel bir cennet var. O yüzden cennetime gir buyuruyor. Daha özel bir cennet olduğunu anlatıyor yani. Ateş de öyle yani. Bu ateş biliyoruz zaten ama Allah diyor ki bir de Allah'ın ateşi var. Ha, o çok daha şiddetli. Ya Rabbi zaten bu ateşe dayanamıyoruz. Annemi, rahmetli annemi Çiftehan'a götürmüştüm. Bundan 25 sene, en az 25 sene önce. Romatizması vardı. Orada bir küçük bir yer kiraladık. Oda oda yapmışlar. Her odanın içinde bir küçük bir banyosu var. Küçük bir havuz, şöyle küçük bir şey. Bir insan gireceği şekilde. İşte su var. Sıcak su, soğuk su. İstediğin gibi ayarlayabiliyorsun. Normalde Çiftehan'ın suyu çok sıcaktır. Gidenler bilir. Normal girilemiyor yani içine. Öyle ayarlayabiliyor, yani ayarlayabilelim diye soğuk su da koymuşlar. Biraz soğuk su, biraz sıcak su böyle ayarlıyorduk. Yani tasla alıp başına döküyorsun. Önce vücut ısınsın, birdenbire girmemek için yani. Yani tasla alıp başına dökebileceğin kadar. Vallahi o suyun içine girince var ya, şuraya kadar girdiğinizde kalp güm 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 atmaya başlıyor.
Ya başına döktüğün su, banyoda yaptığımız su. Ama böyle buraya kadar her tarafın birden girdiği zaman ki başımız dışarıda buna rağmen. Fe ummuhu haviye, anası barındığı yer. Anamızın karnının içindeydik. Tamamen bizi kuşatmıştı. Tamamen. Başımız da dışarıda değildi. Başımız da içindeydi. Barınacağınız yer diyor haviyedir. Başınız da içinde olacak. Her taraftan sizi kuşatacak. Vallahi o suyun içinde böyle kalp güm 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 atmaya başlıyor. Hatta komşumuz yaşlı bir kadın orada can verdi. Sabah namazına bir baktım bir feryat figan, ne oldu filan, çıktık. Ambulans geldi, kadın ölmüş. O suyun böyle içinde çeşmeden su damlıyordu böyle damla damla. Ben damlayı sayıyordum. 100'e kadar sayabilirsem, 100'e kadar. 1,5 dakika. Sayabilirsem ne mutlu bana. Vallahi para vermiş olmasak hiç girmeyeceğim. Para vermişiz diye giriyorum ya. Yani para vermiş olmasak hiç girmem. Ki bak başıma dökebildiğim su. O esnada hep cehennem aklıma geliyordu. Ya Rabbi bu suda böyle her tarafından insanı kuşatınca bir sıcak su. Kur'an-ı Kerim diyor ki başınızdan aşağıya kaynar su dökülecek. Ya Rabbi sana sığınırım. Müslümanları muhafaza eyle. Başınızdan aşağı kaynar su dökülecek diyor. Ve haviyenin içerisinde her taraftan sizi o kızgın ateş sizi her taraftan kuşatacak. Yanardağ hani bazen fışkırtıyor ya, haberlerde görüyoruz. Onun içinde bizi daldırıp çıkarsalar nasıl olur ya? İnsan şu dünya hayatında meşgaleler esnasında bunları unutuyor. Tek gerçek var: ölüm. Başka bir gerçek yok. Ölüme göre yaşa. Allah'a hesabını veremeyeceğin şey yapma. Allah yasakladıysa ondan uzak dur. Ondan iyi bilemeyiz.
Sonsuz ilmini kainat ispatlıyor. Sonsuz kainat Allah'ın ilminin sonsuzluğunun delilidir. İlminin sonsuzluğuna kainat şahit. Ondan iyi bilemeyiz. O yasak dediyse yasak olmalıdır. Bu devletlere ne oluyor? Devletleri idare edenler kendini ne zannediyor? Allah'ın koyduğu kanuna uymuyor, kendisi kanun koyuyor. Allah'tan iyi bildiğini mi iddia ediyorlar bunlar? Allah'ı mı inkar ediyorlar yoksa? Kur'an'da yanlış olduğunu mu söylüyorlar yoksa? Allah'tan daha yetkili olduklarını mı düşünüyorlar yoksa? Bu devletleri idare edenler ne diyorlar? Allah böyle demiş ama yanlış yanlış demiş. Böyle mi düşünüyorlar? Allah böyle demiş ama biz Allah'tan daha yetkiliyiz. Bizim dediğimiz olur. Böyle mi düşünüyorlar? Yoksa Allah'ı mı inkar ediyorlar? Ya da Kur'an mesela belli bir dönem için gelmiştir. Bizi bağlamaz. Kıyamete kadar geçerli değildir. Öyle mi diyorlar? Ya da Kur'an Araplara gelmiştir, bizi bağlamaz. Tüm insanlık alemine gelmemiştir. Böyle mi diyorlar? Açık konuşsunlar. Münafıklığı bıraksınlar. Münafıklığı bıraksınlar. Açık konuşsunlar. Ne diyorlarsa söylesinler. Birini tercih etsinler. Eğer bunlardan birini tercih etmiyorlarsa, hayır biz biliyoruz Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır. Allah bizden iyi bilir. Evet biliyoruz Allah her şeye, Allah tam yetki sahibidir, bizden yetkilidir, her şey O'nundur, O'nun dediği olmalı. Evet biz bunu biliyoruz, kabul ediyoruz. Öyle mi diyorlar? Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar geçerli, bunu kabul ediyoruz. Tüm insanlık alemine gelmiştir, tamam kabul ediyoruz. Böyle mi diyorlar? Ne diyorlarsa söylesinler. Eğer böyle diyorlar, kabul ediyorlarsa o zaman neden Allah'ın kanunlarını rafa kaldırıyorlar? Neden kendileri kanun koyuyorlar? Kur'an'a muhalif kanunlar.
Bana kulak ver bana.
Kur'an'a, sünnete muhalif olmayan kanun koyabilir insanoğlu.
Bana kulak
Zamana göre, şartlara göre hayat değişiyor, ihtiyaçlar oluyor.
dinle. Bana kulak ver, ben sana soru sorayım.
Devlet öylesi durumlarda Kur'an'a, sünnete muhalif olmayan kanun tabii ki koyabilir. Ama Kur'an'da, sünnette varsa o konuda kimse bir şey konuşamaz. İnsanın en büyük ilk imtihanı bu. İmtihana geldik diyoruz ya bu dünyaya. İlk imtihanımız iman konusunda.
Allah'a iman ama nasıl iman? Allah'ın varlığına, birliğine iman değil. O şekilde iman Mekke'nin putperestlerinde de vardı. Onlar da Allah'ın varlığına, birliğine iman ediyordu. Bu değil istenilen şey. Kur'an bunun için gelmedi. Allah'ın varlığını, birliğini herkes biliyordu. Kur'an bunun için gelmedi. Onlar Allah'ı kabul ediyor. Ancak Allah'tan başkalarına da kulluk yapıyorlardı, itaat ediyorlardı. İslam bunu reddetmek için geldi. Tek Allah'a itaat edeceksiniz. Allah bir şey dediği zaman kimseyi dinlemeyeceksiniz. Birileri firavunlaşmak, nemrutlaşmak isterse haddini bildireceksiniz. Sen de benim gibi kulsun, sen de Allah'a itaat etmek ve ibadet etmek zorundasın. Allah'a karşı gelemezsin. Allah'ın kanununa aykırı kanun koyamazsın. Demek zorundasın. İlk imtihanımız budur. La ilahe illallah'ı söylemek, Allah'tan başka bütün sahte ilahları reddetmek. İlk imtihanımız budur. Ondan sonra gelir ibadetler. Evvela iman. İman etmeyenin ameli kabul olmaz. Bir kafir namaz kılsa kabul olmaz. O yüzden Kur'an-ı Kerim اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا salihat buyuruyor. İman edenler, salih ameller işleyenler. Yani evvela iman. İman etmeyenin salih ameli kabul olmaz çünkü. Evvela iman, ondan sonra salih amel. Demek ilk imtihanımız şu dünya hayatında evvela Allah'a iman edilmesi gerektiği gibi iman etmemiz. Yani ondan başka ilah tanımamak şeklinde bir iman. Varlığını, birliğini kabul etmek değil. Tek bir yaratıcıya inanmak değil. Tek bir kanun koyucuya inanmak aynı zamanda. Araf suresinde lehul halk vel emir buyuruyor. Yaratmak da yalnız Allah'a aittir, emretmek de yalnız Allah'a aittir. İlk imtihanımız budur. Emretme yetkisini Allah'a vermek, başkalarına vermemek, doğru bir şekilde iman etmek. Allah'a nasıl iman edilmesi gerekiyorsa o şekilde iman edenler kurtulur. Yoksa mesela Allah'ın varlığına, birliğine inanmış ama diyelim ki Allah'ın sıfatlarından bir kısmını onu mesela kabul etmiyor diyelim. Bu kişi ebedi cehenneme gider. Mesela diyelim ki Allah'ın her şeyi işittiğini biliyor. Semi sıfatını kabul ediyor. Allah'ın her şeyi gördüğünü biliyor, kabul ediyor mesela. Yani basir sıfatını kabul ediyor. Allah'ın yaratıcı sıfatını, halik sıfatını kabul ediyor. Esma-ül Hüsna'dan diyelim 99'un 98'ini kabul ediyor mesela. Ama diyor ki Allah her şeyi bilmez.
Mesela alim sıfatını yani reddediyor. Şimdi bu insan Müslüman mıdır? Değildir. Yani 99 ya da kaç taneyse o hadiste geçmeyen başka sıfatlar var. Başka hadislerde geçiyor. Kur'an'da geçiyor. Allah'ın sıfatlarını Allah bilir ne kadar olduğunu. Biz sadece Kur'an'da ve sahih sünnette gelenleri biliyoruz. Onları aynen kabul etmek zorundayız. Yani mesela bir insan Allah'ın her şeyi işittiğini, gördüğünü, haberdar olduğunu, yarattığını bilse, kabul etse, tasdik etse ama Allah'ın her şeyi bilmediğini düşünse bu insan Müslüman mıdır? Değildir. Aynı şekilde Allah'ın 99'un ya da 199 neyse kimisi 1000'e kadar çıkartmıştır. O sıfatlarından diyelim ki mesela bir tanesi Allah'ın el-Hakim olması, hükmeden, hakim yani. Allah hükmedendir. Hüküm koyan, kanun koyandır. Bunu inkar eden de aynı şekilde. Nasıl ki Allah her şeye kadir değildir diyen kafir oluyor. Allah her şeyi bilmez diyen kafir oluyor. Allah hakim değildir, hüküm koymaz, biz hüküm koyarız diyen de aynı şekilde, aynı durumdadır. Mesela Allah'ın el-Melik sıfatı, Allah hükümdardır. Yalnız yaratan, rızık veren değil, hükümdardır. Bunu kabul etmeyen de aynı durumdadır. Allah'a böyle, yani Allah'a iman ama nasıl yani? Hristiyan da Allah'a inanıyor. Ama onun inandığı Allah'ın oğlu var. Yahudi de Allah'a inanıyor. Onun da inandığı Allah'ın oğlu var, Uzeyr. Hristiyanlar da Hazreti İsa'ya. Putperest de Allah'a inanıyor. Ama aynı zamanda puta da tapıyor. Yıldızperestler de Allah'a inanıyor. Kimse Allah'ı inkar etmemiş. 3-5 ateistin dışında. Allah'ı inkar eden çok nadirdir. Kur'an-ı Kerim ateistlere cevap bile vermez. Kur'an'ın muhatabı, Kur'an'ın mücadele ettiği, tartıştığı ideoloji ya da din şirktir. Ateizm değil. Yani Allah'a kabul edip Allah'a ortak koşanlarla Kur'an mücadele eder. Allah'a kabul ediyor ama Allah'a ortak koşuyor. Bunlarla Kur'an mücadele etmektedir. Yoksa ateistlerle değil yani. Kur'an-ı Kerim'de bir iki yerde sadece ateistlerle ilgili, Dehriyun ile ilgili ayet var.
Yani zamana inananlar, zaman yaratıyor, zaman öldürüyor diyenler. Kur'an'da sadece bunlardan bir iki ayette, Casiye suresinde mesela bir yerde geçer. Başka da Kur'an'da bununla ilgili ayet bulamazsınız. Kur'an'ın üzerinde durdu. Bakın yüzlerce ayette şirk üzerinde durmaktadır. Yani insanoğlu Allah'ı kabul etmiştir tarih boyunca. Çünkü bu kadar varlıklar kendi kendine olmuş demek geri zekalılıktan başka bir şey değildir. Yani şu mikrofon kendi kendine olmuş diyen adam aptal değil de nedir yani mesela? Yani hangi akıllı insan bir bilgisayar kendi kendine olmuş der? Yani bir uçak kendi kendine olmuş diyen adam akıllı der misiniz mesela? O yüzden Kur'an ateistler çok muhatap almaz. Ama Allah'ı kabul ettiği halde şirke düşenler, Allah'ın oğlu olduğuna inananlar, Allah'ın kanun koyucu olmadığına inananlar, laikçe bir bakışla Allah'a bakanlar, bugünkü ifadeyle söylersek, bunlar imtihanı kaybetmişlerdir. İnandıkları Allah hakiki Allah değil. Allah'ı kabul etmekten kabul etmeye fark var. Nasıl bir Allah'a inandığımız önemli. İmanın başı bu. Nasıl bir Allah'a inanmak zorundayız? Hükmeden, kanun koyan ve tek kanun koyucu olan Allah'a. Yalnızca tek yaratıcı değil. Zaten onu herkes kabul ediyor. Ama insanların bilmediği bu. Tek kanun koyucu bir Allah. İlk imtihanımız bu. Ondan sonra geliyor. Bunu kazandıktan sonra, iman ettikten sonra, tasdik ettikten sonra ibadet emrediliyor, ahlak emrediliyor. Onlar daha sonraki imtihanlardır. Allah Azze ve Celle hem iman imtihanını kazanmayı cümlemize nasip etsin. Hem ibadet hem ahlak imtihanını kazanmayı cümlemize nasip eylesin. Tüm geçmişlerimizin de imanla ölmüş, bu dünyadan göçmüş olan bütün akrabalarımızın da günahlarını affı mağfiret eylesin. Hasreten de burada taziyesinde bulunduğumuz Metin kardeşimize rahmetiyle muamele eylesin. Mezarında suallere cevap verebilmeyi nasip eylesin. Korktuklarından kurtarsın, umduklarına nail eylesin. Makamını cennet eylesin. 15-20 yıldır en az benim bildiğim acı çekiyordu. Bu kadar yıldır acı çekiyordu. O çektiği acıları günahlarına kefaret eylesin. Lillahi Teala'l-Fatiha.